Birleşe birleşe kazanacağız. İş ekmek yoksa barışa yok. İş ekmek
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Buca işçisi yalnız değildir. Buca işçisi yalnız değildir. Buca işçisi yalnız değildir. Kurtuluşa tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Sefalete mahkum olmayacağız. Sefalete mahkum olmayacağız.
Alın teri için, çocukların geleceği için direnen Buca Belediyesi emekçilerine selam olsun diyoruz arkadaşlar. İzmir'in birçok beldesinde işçiler, emekçiler, kamu emekçileri haklarını alamıyorlar arkadaşlar. Toplu sözleşmeden doğan geriye dönüklerini alamıyorlar. Buca Belediyesi'nde olduğu gibi maaşlarını alamıyorlar. Bizler işçiler, emekçiler olarak bu tutumu reddediyoruz. Tasarruf denince aklınıza ilk emekçilerin alacakları alın teri gelmesin.
İş.
Nerede olursa olsun işverenlerin tasarruf denince akıllarına ilk işçi alacakları, emekçilerin alacakları geliyor. Bu tutumu kabul etmiyoruz. Tasarruf yapacaksanız kendi şatafatınızdan tasarrufu yapın.
Biz her bir ayda bir Buca Belediyesi'nin önünde bu pankart, pankartlarla işçilerin bu direnişlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ama bu bel- belediyeyi yönetenler bu utançlarıyla ömürlerinin sonuna kadar bununla yaşamak zorunda kalacaklar. Üç ayda bir burada işçilerin hakları için bir araya gelmek istemiyoruz. Arkadaşlarımızın aylarca alamadıkları para için biz Emek Demokrasi Platformu olarak arkadaşlar bakın üç aydan bu yana üç defa pankart yaptırdık. Bu yüz kızartıcı bir iştir. İşçilerin haklarını vereceksiniz. İşçilerin haklarını vereceksiniz. Onlar emekleriyle çalışıyorlar, hak ediyorlar. Bugün burada yaptığınız bu direnişte İzmir'in tüm belediyelerinde emekçiler haklarını nasıl kazanacaklarını öğrenecekler.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.